Merhaba sevgili arkadaşlar. Leyla'nın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı yaprak sarması yapıyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı yağda kavuralım. Üzerine yıkadığımız pirinçleri de katıp kavuralım. Ve üzerine birer yemek kaşığı biber ve domates salçasını da ekleyelim. Karıştıralım. Kuş üzümünü de sıcak suyun içerisinde bekletelim, yumuşatalım. Onu da katalım. Nane, karabiber ve tuzunu isteğe göre ayarlayalım. Yarım su bardağı sıcak su koyup ağzını kapatalım. beş dakika pişirelim, demlenmeye bırakalım. Bu arada yapraklarımız avuç içi kadar olsun. Eğer salamura yaprakları ise tuzundan arındırmak için birkaç kez suyu da bekletelim ve suyunu e, dökelim. Süzdürdükten sonra birer avuç içi kadar geniş kısmına birer çay kaşığı iç harcından koyup sigara böreği sarar gibi sarıyoruz. Ben bunu fazladan sarıyorum arkadaşlar. Buzdolabında, dondurucuda saklamak için e, e, poşetlere koyuyorum. E, bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Dar günlerde elinize gelir. E, bayağı memnun kalırsınız. E, tenceremizin dibine havuç dilimlerini koyalım. E, ayrı bir lezzet veriyor ve sardığımız sarmaları dizeleyelim. Üzerine yarım limon sıkalım ve e, zeytinyağı gezdirelim. E, bir su bardağı sıcak su koyalım ve tencereye eğdiğimizde sarmaların yarısına kadar su geldiğinde tamamdır. İlk beş dakika hızlı ateşte, daha sonra otuz dakika kısık ateşte e, pişirelim. E, afiyet olsun.